Doğal, hiçbir katkı maddesi yok.
Yani e, eski düzen dediğimiz bu taşlarla mı içinde ta- taş değirmende?
Taş, taş değirmende öğütülen un. Evet.
Ne yapıyorsunuz? Bunu piyasaya satıyor musunuz yoksa
Satıyoruz, halka da öğütüyoruz. Halk kendi getirdiği zaman buğdayını da öğütüveriyoruz. Halka da satıyoruz. Kendimiz de öğütüyoruz, dükkanda satıyoruz.
normal unla bunun fiyat farkı var mı?
Fiyat farkı yok. Aynı değerlerde. Sadece bunun özelliği katkısız ve kepekli.
Tarlası.
Benim ismim Ramazan Kocabaş. Ee, değirmencilikle uğraşıyoruz. otuz yıldır aşağı yukarı bu işle mücadele ediyoruz. Bu işten ekmeğimizi çıkarıyoruz.